Hepinize merhaba arkadaşlar.
Merhabalar.
Hayatımızda ilk defa karda kamp yapıyoruz.
Çok heyecanlıyım ya. İlk defa böyle bir deneyim yaşayacağım ve nasıl olacak çok merak ediyorum.
Aynen. Çadırımızı arkaya kurduk ama nasıl kurduk? Bunun arkasında ne emekler yatıyor onu da izlemiş olursunuz.
Hiç kolay olmadı. Neredeyiz?
İzmit'te Aytepe diye bir yer. Aytepe turistik tesisleri diye geçiyor. Kişi başı üç yüz lira. Şimdiden videomuzu beğenmeyi bir de yorum yapmayı unutmayın. O zaman hadi başlayalım bakalım.
Başlasın.
Önce çadırımızın alanı kadar kazı yapacağız. Bu da çadırın dibindeki mat. Yani bunu böyle karın üzerine serip etrafını ölçüp ona göre kazdıktan sonra çadırımızı kuracağız. Her an yuvarlanabilirim gibi.
Ben de senin açtığın yerlerden geleyim.
Oha, çok yorucu.
Aa, buradan çığ düşüyor.
Çığ düştü ama toprak çığ. <laughs> Heyelan denir buna. <laughs> Tamam, ben yoruldum, hadi dönelim. Bu kadar kamp yeter.
<laughs> Of, ne kadar derin.
Çok yorucu aşkım. Basınca yoruluyorsun.
Bakar mısınız derinliğe?
Tamam, böyle iyi. Çadır matımızın etrafını bu şekilde ayarlıyoruz. Ben burayı böyle kıracağım. Sen de orada kalanları atacaksın bak.
Tamam.
Tık, kırdım. Bunlar senin. Ay, ben bir kar küreciyim. Sen de kar toplayıcısın.
Bu ne kadar sürecek acaba böyle?
üç saat sürüyormuş.
üç saat mi?
Evet.
Ben artık eşime devrettim. Bakalım kaç saatte bitecek burası.
Ah. Ah. Şimdi çadırımızı getiriyoruz. Bunu böyle yere koyup çekeceğiz. Şimdi çadırımızı kazdığımız yere götürüp orada kuracağız. Bakın görüyorsunuz, kar kampına geldik ama o kadar terledim ki kısa kolluyla takılmak zorundayım. Çadırımızı tam ortaya almamız lazım. Dön. Yuvayı dişi kuş yaparmış ama burada yuvayı erkek kuş yapıyor.
Bu sefer erkek kuş yapıyor.
Çadır kurulduktan sonra senden bir kahve istiyorum. Çadır pompamız var. Bir de böyle güç kaynağımız var. Bununla direkt çadırımızı şişireceğiz. Heh.
Kar kampına bak sen. Kısa kollu.
Harbiden ya.
Montsuz.
Aynen. <laughs> Ama gölgeler soğuk. Demin çadırı almaya gittim ya, gölgede üşüdüm. Yani şu an bu güneş gittiği anda akşam burada donacağız büyük ihtimal. Ama sobamız var.
Çadırımız şişsin. Birazdan güzel bir sucuk ekmek kar klasiği de yapacağız. Sonra ay!
<laughs> Çadırın üstüne yıkılacağım.
O şişmeye başladı çadır.
Ufak ufak hareketleniyor. Heh. Oh.
Şimdi halımızı sereceğiz.
Şimdi
Şimdi burayı da ıslatmamam lazım tabii benim halıyı. Sırılsıklam ayaklarımız. Son durum bu.
kar kampının çilesi başladı.
Çorabımı aldım elime.
Ayaklarımız lök oldu. Ama neyse ki sobamız var.
Evet, ısınacağız birazdan.
Aynen, sobayı yakacağız.
Pantolonum falan sırılsıklam zaten. Bunu hemen çıkarmam lazım.
Daha arabaya gidiyoruz eşyaları almaya.
Şey, tam göçebe gibi hissediyorum kendimi. Hani eskiden böyle göç ederlermiş ya sürekli.
Evet.
Otağı kurup kurup böyle bir hissiyat. Güzel bence ya. Aslında yine yaşam öyle olsa ben severim biliyor musun?
Güzel olur evet. Her şeyin bir vakti var. Demin ben çadırı kazıyordum. Şimdi Elif eşyaları taşıyor. Hayat müşterek.
İyi günde kötü günde.
<laughs> Elif yuvamızı yapacak şimdi. Dişi kuşum benim. Dişi kuşum.
Burada mutfak eşyalarımız var. Poşetledim ben hepsini. İşte şeker, kahve, çay, ıvır zıvır, un falan. Burada da kıyafetlerimiz.
Çorapları ıslak olduğu için Elif botlarını çorapsız giydi. Şimdi çıkmıyor botlar. Kapkacak. Yuvaya gıda. Elif bugün bize güzel bir elmalı turta yapacak sobada. Meşhur ocakçığım.
Ocakçık.
En güzel yatırımlarımdan birisi. Yatırım tavsiyesi değildir. Yerleşiyoruz. Bir de var ya, size çok güzel bir haberim var. Bugün ayrıca da bir mutluluğum var. Birazdan göstereceğim onu. Elif camlarımızı açtı gördüğünüz gibi.
Şişme koltuğumuz var. Aynı zamanda yatak da oluyor kendisi. Bunu birazdan şişireceğiz. Şurada bir kapağımız var. Bu kapağı açıyoruz. Tuşumuz var. Basıyoruz.
Elinle konuş.
Koltuğumuzla yatağımız şişti.
Koltuğumuz kuruldu. Biz de koltuğa kurulduk. Çadırımıza yerleşeceğiz. İşte ıvır zıvır, tabak, çanak bunlara yerleşeceğiz.
Evet.
Ben bu koltuğu bu arada çok sevdim.
Evet, çok rahat.
Çoraplarım, botumun.
Pas tutmuş çorapları.
Evet resmen pas tuttuk burada, rutubetlendik. Neyse ki karım yedek çorap almış. Ben almadım. Ben var ya mal gibi böyle geldim yani.
<laughs> Ben biliyorum çünkü senin Oğuz hep böyle.
Rahatlık.
Ne zaman tatile gitsek ne bir iç çamaşırı ne bir çorap hiçbir şey almaz yanına.
Çok üşeniyorum ya.
Ben hep onun yerine alıyorum üçer beşer tane.
<laughs> İyi ki almışsın vallahi. Çadırımız çok güzel gözüküyor. Sen ne yapacaksın aşkım şimdi? Eşyaları mı düzenliyorsun?
Bu şeyleri falan yerleştireceğiz işte. Tabaktır, çanaktır.
Böyle termosları bu tip yerlerde değerlendiriyoruz. Bunu TikTok vermişti bize.
Evet. <laughs> Bak bunları da Dimes vermişti.
Aynen. Markalar bizi ayakta tutuyor sağ olsunlar.
Şey, bunu da Knorr vermişti.
<laughs>
<laughs> Vallahi.
Acıkmaya da başlıyoruz ya. Sucuk ekmek yemek istiyoruz yani. Şöyle güzel bir sucuk ekmek yiyelim.
Hadi bakalım.
Eğer bir ortamda kar varsa orada sucuk ekmek yenir.
Bu bir klasiktir.
Aynen. Burası da bu kamp yaptığımız yerin piknik alanı. Arkada güzel bir manzaramız var. Demin bulutlar böyle aşağıdaydı, bulutların üzerindeydik.
Bu şekilde ekmeklerimizi böldüm.
Bu arada var ya botlarım su geçiriyor arkadaşlar. Ayaklarım lök.
Benim de ya.
Yani şu sucuk ekmeği yiyip çadırımıza gidip orada güzel bir ısınmak istiyorum yani.
Bir de iki tane çorap almıştım yanıma. Biri lök oldu. Diğerini giydim. Şimdi o da lök oldu.
Ben hala lök olanı bir daha giydim. Lök oldu, lök oldu. <laughs> Lök oldu, lök.
<laughs> Lök kere lök.
<laughs> Aynen öyle.
<laughs>
<laughs> Sucuklarımızı bir güzel dizelim. Lan geldik yere de hamal gibi çalışıyoruz. Bu nasıl tatil? Bu nasıl kamp yani? Kampa insan dinlenmeye gelir.
Daha bak saat bir buçuk oldu değil mi?
Köpek gibi çalışıyor sabahtan beri.
<laughs> Bir buçuk oldu, daha oturamadık. Daha şimdi yeni oturuyoruz. Onda da iş yapıyoruz yine.
Aynen. Böyle keyif mi olur? Oo, sucuklarımız çok güzel. Yüksek ateşte değil, kısıktan ağır ağır. Şu kokuyu alana kadar acıktığımı fark etmemiştim.
Evet.
Şu an resmen gözüm döndü.
Of, mis gibi koktu.
Aynen. Şimdi yağına bandırma aşaması geldi. İstiyorsan ekmeğini bir bandır. Sen bu işi biliyorsun be. Baban da mı sucukçuydu? Oy oy oy.
Of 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 of.
Arkasını çevireyim, arkasında diğerine bastıralım. Sucuklarımızı artık koyabiliriz. üç sana üç bana. iki, üç. Sucuk ekmeklerimiz hazır. Bakalım harbiden karda sucuk ekmek güzel oluyor mu deneyelim.
Keyifli mi?
Çok keyifli.
Oha, çok mutluyum şu an.
<laughs> Kesinlikle karda sucuk ekmek yenmesi gerekiyormuş.
Kesinlikle bunu bulan adama helal olsun. Evlendiğimizden beri seninle ilk sucuk ekmek yiyişimiz karda.
Ve ilk kar kampımız.
İlkleri barındıran bir video. Güzelce sucuk ekmeğimizi yedik, karnımızı doyurduk.
Karnımızı doyurduk.
Çok mutluyum. Ama bu videoda beni mutlu eden bir unsur daha var. Onu da sizlere şöyle takdim ediyorum. Ta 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 tam. Şöyle bir laptop aldım. M S I Prestige on altı A I Studio modeli. Evde hiç dokunmadım buna. Dedim ki kampa gittiğimde rahat rahat sakin kafayla kurcalarım.
Zaten birazdan Oğuz neden bu laptopu tercih ettiğini detaylı bir şekilde çadırda anlatacak.
Şimdi çadırımıza geldik, kahvelerimizi içtik, keyif yapıyoruz. Ben de M S I Prestige on altı A I Studio'yu kutusundan çıkardım ve size bu laptopu neden tercih ettiğimizi bir bir anlatacağız şimdi.
Mesela bizim bütün video editlerimizi Oğuz yaptığı için bize video düzenleme ve üç D modelleme gibi yaratıcı işlerde başarılı bir laptop gerekiyordu. Biz de M S I'yi tercih ettik. Benim aklıma ilk gelen bu.
Bir de yapay zeka destekli programlarda çok iyi sonuç verdiği için mesela ben montaj yaparken o anlamda bunun nimetlerinden bayağı bir faydalanıyorum. Tabii bir de yüksek çözünürlüklü ve canlı renkli bir ekranın olması da benim işlerimi ekstradan bir kolaylaştırıyor.
Biz böyle seyahat ederek de çekimler yaptığımız için bize taşınabilir ve dayanıklı <laughs> bir laptop lazım.
<laughs> Dayanıklılığı kıyamıyorum yani, kusura bakmayın.
Şöyle yapacaksın.
Aynen. Yumruk atmayı kıyamıyorum.
<laughs>
Dayanıklı ama ben kıyamıyorum. Ben sadece taşınabilir kısmını canlandırıyorum. Bir de hızlı ve performanslı olması da bizi bu laptopa yükselten sebeplerden birisiydi. Acayip mutluyum. Bir hayırlı olsunuzu alırım. iki terabayt hafızası var bu arada. Bundan sonra artık hani böyle laptopumda yer kalmadı bilmem ne gibi dertlerim yok.
Aynen.
Artık kafama göre projelerimi rahat rahat editlerim.
Biz bu laptopu İnce Hesap'tan aldık. Size İnce Hesap hakkında da biraz bilgi vermek istiyoruz.
İnce Hesap on altı yıldır güvenilir bir e-ticaret platformu olarak teknoloji severlere hizmet veriyor.
Bir e-ticaret sitesinde benim aradığım üç kriter oluyor genellikle. Güven, hızlı teslimat ve müşteri deneyimi.
İnce Hesap bu üçünde de mükemmel işler çıkarıyor. Bir de şimdi M S I denince insanın aklına ilk İnce Hesap geldiği için ben bu yeni bebeğimizi İnce Hesap'tan aldım. Videonun açıklama bölümüne laptopun linkini bırakıyorum. Eğer merak ediyorsanız inceleyip satın alabilirsiniz. Ben şimdi akşam yemeğine kadar biraz şu yeni oyuncağımla oynamayı düşünüyorum.
Şu tepeye çıkacağız, o tepeden poşetle kayacağız.
Dik bir tepe ve karlar da sert yani.
Ay çok korkuyorum. Bir şey olmaz değil mi?
Bakalım hızımızı alamayıp buradan fırlayıp gitmeyiz inşallah.
<laughs>
Bakın kar boyutu da bayağı bir şey. Gömülüyoruz yani şu an. Böyle.
Ay
<laughs> Oo, bazı yerler bayağı derin.
çok zor ve ben çıkarken düşeceğim şimdi buradan.
<laughs> Bayağı dik. <laughs>
Kayacağım. İki, bir. Ay çok iyi.
Oha. Salıncağa geldik arkadaşlar. Şimdi Elif'i makam koltuğuna aldım. Orada güzelce onu böyle sallayacağım. Bulutların tepesine çıkaracağım. Nasıl sallanır? Geri geri çekersiniz avınızı.
Çok da çekemiyorsun ama.
Bu arada ben de kayıyorum, çekemiyorum. Şöyle çekiyorum.
Bir de çok ağır bu.
Sen hafifsin. Salıncak çok ağır. Haydi bak. <laughs>
Woo, çok güzel.
Çok güzel ya.
Daha hızlı, daha hızlı.
Şimdi uçuracağım seni. Yediğim bütün sucukları yaktım şu anda.
<laughs>
Sıra bende arkadaşlar. Oo, ne güzel bir şeymiş bu ya. Aa, kendimi resmen prenses gibi hissediyorum.
Nasıl? <laughs> Madem prenses olmak istiyorsun, o zaman prenses gibi davran.
<laughs> Şu an davranıyorum prenses gibi. Tam bir cimcimeyim şu anda.
<laughs>
Oh, çok iyi geldi bu ya bana. Dinlendim. Çadırımıza soba işlemleri uygulanıyor.
Yoksa gece donarak ölürüz.
Evet, kurt yediği ayazı unutur ama bir de ne var biliyor musun? Kurt kışı getirir ama bir de ayazı da unutamaz. Sobamız çıkıyor.
Bu işler zor işler. Age of Camp kurucusu Sayın Cihan Bey ile şu anda kurucu ortağı, evet Ayşegül Hanım da var.
Kurucu ortağı diyelim. C E O.
İki kişiler.
<laughs> Kurucu basın müşaviri Ayşegül Hanım da geldi.
Sobamızı kurmaya devam ediyoruz. <laughs> Şimdi ben bu akşam bu sobada bir güzel elmalı turta yapacağım.
Elmalı turta. Bu sobanın üstüne ekmeğini pişireceksin abi.
Of.
Uf, yağını süreceksin.
Biz var ya o kadar kestane aradık ki kestane bulsaydık güzel bir çıtır çıtır kestane yiyecektik bu akşam.
Ya. Evet. İstanbul'da kestanelerin köküne kıran girmiş. Hiçbir yerde bulamadım.
Patates atacaksın içine, of o patatesi böyle tereyağıyla tuzla, kaşar peyniri, of.
O közde. Aynen. Çok iyi olur be. Şu mangal yakma, soba yakma işleri beni hep germiştir. Çünkü tek bir hakkım var ya, bazen o deriyi yakıyorsun ve yanmıyor. Ya yanmazsa korkusu şu an var mesela bende. Külümüz harika bir şey. Birazdan çıtır çıtır yanacak arkadaşlar. Akşam yemeği vakti geldi. Menümüzde neler var Elif Hanım?
Tavuklu Ali Nazik yapacağız. Pirinç pilavı, tarhana çorbası yapacağız. Bir de ben elmalı bir tatlı yapacağım.
Patlıcanlarımız sobaya gidiyor.
Birer delik açalım onlara.
Patır patır patlıcan. Patlıcanlarımız oraya tepsiye gidecek.
Şimdi artık patlıcanlarımız közleniyor. Ben tarhana çorbası yapmaya başladım. Şimdi önce tenceremize şöyle sıvı yağımızı biraz alıyoruz. Şimdi şu salçayı da şöyle açacağım mecbur. Bunun başka bir şeyi yok.
Ha.
Yırtmak zorunda kaldım çünkü <laughs> ağzını.
Ağzını yırtarım. Cırt cırt.
İçerisine biraz salça ekledim. Önce salçamız bir kavrulsun.
Bir buçuk litreyi kullanır mıyız ya?
Yok canım, hepsini kullanmayacağım. Suyumuzu ekliyoruz. Şöyle tarhanayı da bir yemek kaşığında göz kararı yapıyorum. <laughs> İki, üç.
İki dirhem diyebiliriz. Üç arşın. Üç avuç koyabilirsiniz arkadaşlar.
İyi gidiyor. Hemen hızlı şekilde kaynadı. Bu kadar hızlı olmaz normalde bir çorba hani. Kaynıyor. Kapat, kaynadı. Sobanın üzerine koysak taşar mı acaba?
Tarhanamızı da sobamızın üzerine koyalım. Burada demlensin değil mi?
Yavaş yavaş orada ılınsın.
Ufak ufak.
Ha.
Son dokunuşlarımı yaptım.
Şimdi sıra tatlıya geçti. Şöyle bir yağlı kağıdım var. Borcamımın dibine yerleştireceğim. Bir paket petibör. Hatta bu petibörler fazla bile. altı dilim petibör yetiyor. Elmalarımın kabuklarını soyuyorum.
Ne kadar güzel soyuyorsunuz hanımefendi. İnsanın eline olması geliyor.
<laughs> Seni de mi soyayım? Elmaları böyle dilimleyeceğiz şimdi. Şöyle şöyle.
Çok güzel koktu.
Bisküvilerin üzerine dilimleyip böyle yerleştireceğiz. Ne kadar ince dilimlerseniz o kadar iyi olur. Şimdi elmaların üzerine tarçın serpeceğim.
Devam ediyor.
Bir de ceviz kıracağım.
Elini korkak alıştırma, dök.
Döküyorum ben. Şimdi bunun üzerine güzel bir kek hamuru gibi bir şey hazırlayacağız. Önce bir tane yumurtayı kırıyorum. Yarım su bardağı kadar toz şeker ilave ediyorum. Bunların hepsi göz kararı bu arada. Normalde bunu blenderla aslında çırpmam gerekiyor köpük köpük olana kadar ama blenderım yok. O yüzden çırpıcıyla bileğime kuvvet diyorum. Mavi sosla bir paket vanilin, bir paket kabartma tozu. Un ilave ediyorum.
Allah ne verdiyse kadar.
Biraz koyuca bir kıvam olması gerekiyor zaten. Bak kıvamı böyle olması gerekiyor zaten.
Güzel. Göster bakayım.
Yoğun akışkan bir kıvam bakın.
Hmm, güzel.
Elmalarımızın, cevizlerimizin üzerine alıyoruz.
Güzel oldu kıvamı ya.
Hmm. Fırına gönderiyoruz yani sobaya. Dayanamadık. Çorbaları önden bir içelim.
Çok güzel kokuyor be. Bakın dışarıda kar. İçeride soba. Vay vay vay, çok güzel gözüküyor soba.
Oh iyi geldi ya, sıcak sıcak değil mi?
Hmm, of, çok güzel olmuş be. Koyu koyu. Sevdiğim kıvam.
Hmm, kıvamı hakikaten iyi tutturmuşuz.
Evet. Sabahtan beri ihtiyacım olan şey buydu işte. Sıcak böyle bir içimi ısıtan bir şey. Elif Hanım, ne yapıyorsunuz?
Pirinç pilavı yapıyorum, tel şehriyeli. Bir yandan tavuğumuz pişiyor, bir yandan pilavımız olacak.
İlik suyumuzu ekliyoruz. Pilavımızı demlenmeye bırakıyoruz.
Yemek zamanı. Oo, pilava bak tane tane.
Oy oy oy. Artık şu pilavımızı, tavuğumuzu bir tadalım.
Hmm, çok iyi olmuş.
Hmm, çok güzel.
Maalesef ve maalesef özene bezene yaptığım tatlım yandı.
Evet, yandı.
Hem de hem üstü yandı hem altı yandı.
<laughs> Sertliği nasıl bakayım?
<laughs> Taş.
Oo, çok güzel. Olması gereken buydu arkadaşlar.
Ya. Ama şimdi bunun tadına bakmamız lazım. Şöyle şu üst yanmayan kısımdan herkes birer lokma koparırsa.
Olur, bir koparayım bakayım nasılmış.
<laughs> Heh. Oy. Şöyle böleceğim.
Tüh be, keşke pişseydi, çok güzelmiş ha tadı.
Ciddi misin?
Vallahi.
Of ya.
Çok kötü ziyan oldu be. Çok güzelmiş ya. Şununla var ya kahve o kadar güzel olurdu ki.
Oha.
Üzüldüm.
Çok iyi olmuş. Ya nasıl oldu böyle bir şey ya?
Yanık bile olsa yeniyor arkadaşlar. Düşünün, o kadar güzel ki.
Öyle bir tatlı.
İkinci günden günaydın.
Günaydın.
Yeni uyandık. Böyle bir omlet planımız var. Yanına da belki bir çay demleriz. Böyle şimdi omletimiz için malzemeler kesiliyor.
Çok üşüdük valla.
Evet, dün gece donduk arkadaşlar ya. Webasto yakmamıza rağmen o bile gece bir saatten sonra yetmemeye başladı. Donduk. Hazırlıklara ben yardım edeyim, yine çekeceğim.
Mis gibi kahvaltı.
Kahvaltımız hazır. Kampa geldik. Sürekli bir yoğunluk, çalışma, çalışma, çalışma. Tam yerleştik. Kamp bitti. Şimdi toplanma telaşesi. Sabah menümüzde de demin göstermiştik ya, şey vardı işte. Patatesli yumurta vardı. Toplayacak olursak kar kampına biz ilk defa geldik.
On üzerinden kaç veriyorsun?
altı veririm. Beğendim. Kendi işte o düşünmememizden kaynaklı aksilikler, zorluklar oldu. Eğer siz de ilk defa kar kampına gidiyorsanız mutlaka yanınıza böyle iki üç tane ayrı ayakkabı, terlik, zaten yirmi otuz tane çorap alın. Çoraplar hemen ıslanıyor. O önemli yani. Ona dikkat edin.
Gece üşüme konusu çok önemli. İki tane soba olmasına rağmen
Evet Hipotermiye ramak kaldı.
Aynen.
Sen kaç puan veriyorsun?
Ben on üzerinden beş veriyorum. Benlik hiç değilmiş yani kar kampı. Ben onu anladım. Normalde bile kendi evimizde bile kışın yataktan çıkmaya üşeniriz ya. Burada o ekstra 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 bir zorluk oluşturuyor insana.
Evet. Karavanın olsa yapmak ister misin kar kampı?
İsterim.
Değil mi?
Tabii canım, karavan olsa isterim. Bu videomuz da böyleydi.
Videomuzu beğenmeyi bir de yorum yapmayı unutmayın. Bizden bugünlük bu kadar. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere. Bay bay.